Christina Afrika'nın ekvator ormanlarına yapacağı tek başına yürüyüş gezisi için gün sayıyordu ama ayak bileğini burkup vahşi doğada çaresiz kaldığında anlaşılır bir şekilde dehşete kapıldı. Kızgın bir goril onu yakaladığında hayatının sona ermesinden korkuyordu. Christina'nın Ruanda, Veruna'daki yürüyüşünün ilk kısmı sorunsuz geçti. Yağmur ormanına girdiği anda sanki başka bir gezegendeymiş gibi hissetti. Ancak çevresine duyduğu hayranlık beklenmedik bir ekvator sağanağıyla aniden kesintiye uğradı. Birkaç dakika içinde Christina sırılsıklam olmuştu. Dev bir ağacın altına sığınmak için geriye doğru adım attı ama botunun topuğu kaydı. Aldığı ivme onu geriye doğru sürükledi ve ayak bileğini fena halde burktu. Dengesini yeniden sağlamaya çalışırken ağrı bacağından yukarı fırladı ve kalçasına yerleşti. Aynı anda tiz bir çığlık ağaçların arasında yankılandı ve omurgasına elektrik akımları gönderdi. Bu her neyse kulağa hiç de dostça gelmiyordu. Christina yürüyüş ceketinin yakasını sıkıca boynuna doladı ve durumu değerlendirdi. Hiç de iyi görünmüyordu. Ayak bileği acıyla zonkluyordu ve birkaç adım bile yürüyebileceğinden şüpheliydi. Mahsur kalmıştı ve çaresizdi. Tek umudu olası bir arama ekibiydi ve onların onu bulacağına pek de inanmıyordu. Islaktı, acı çekiyordu ve bu haliyle ormanda daha ne kadar hayatta kalabileceğini bilmiyordu. Birden sağ tarafındaki ağaçlarda bir hışırtı duydu. Daha iyi görebilmek için vücudunu çevirmeye çalıştı ama yaralı ayak bileğinin acısı hareket etmesini zorlaştırıyordu. Sonra en kötü kabusu gerçek oldu. Bir açıklığın kenarındaki yağmur perdelerinin arasından dev silüetler belirdi. Şekilleri hemen tanıdı. Bunlar Afrika dağ gorilleriydi. Tam bir aile. Panik içinde hızlı bir sayım yaptı. Bir tane dev gümüş sırtı vardı. Patriark olduğunu varsaydı ve farklı boyutlarda 5 küçük dişi ve bir de küçüklerden oluşan bir kreş vardı. Christina saymayı bıraktı. Görünmez kalmak için kendini ağaca sıkıca yasladı. Ancak bu hareket erkek gorilin dikkatini çekti. Arka ayaklarının üzerine kalktı ve devasa göğsünü yumruklamaya başladı. Öfkeyle ona homurdanıyordu. Onun varlığından memnun olmadığı belliydi. Christina'nın aklı bu dağ gorilleri hakkında bildiği her şeyi hatırlamaya çalıştı. Kolayca kışkırtılabiliyorlar mıydı? Ötobur muydular yoksa otobur mu? Ne kadar tehlikeliydi? Dağ gorillerinin Afrika'daki Bandi Impenetrable ulusal parklarındaki Veruna'nın sık yağmur ormanlarında yaşadığını biliyordu. Nesillerinin büyük ölçüde tehlikede altında olduğunu da biliyordu ve grupları içinde genellikle barışçıl ve saldırgan olmayan bir tavır sergilediklerini hatırlıyordu. İletişim kurmak için karmaşık vücut diline, sesleri ve tımar ritüellerine güveniyorlardı ve tüm bunlar sosyal bağları güçlendirmeye yardımcı oluyordu. Christina bir an için rahatlamak istedi. Ne de olsa bu hayvanlar hakkında hatırladığı her şey onları nazik devler olarak sınıflandırıyordu. Ancak göğsünü yumruklayan ve giderek daha agresif homurtular çıkaran dev bir gümüş sırtla karşı karşıyayken buna inanmak zordu. Kalbi göğüs kafesinde neredeyse gümüş sırtlının göğüs gümbürtüleri kadar yüksek sesle çarpıyordu.
Dişlerini göstermek için üst dudağını kıvırmaya başlamıştı. Bu iyi bir şey olamazdı. Sonra hiçbir uyarıda bulunmadan gümüş sırtlı saldırdı. Gök gürültüsü gibiydi. Sanki yeryüzü onun etrafında sarsılıyordu. Christina'nın hayatı gözlerinin önünden geçti. Bu şekilde ölmeyi planlamamıştı. Gözleri korku içinde onunkilere kilitlendi ama sonra çok önemli bir bilgiyi hatırladı. Christina hemen itaatkar bir duruşa geçti. Gözlerini yere indirdi ve tehditkar görünmemek için omuzlarını hafifçe kamburlaştırdı. Bu gorili bir an için sakinleştirdi ve goril olduğu yerde durdu. Christina, gümüş sırtlının nazik bir dev olduğunu düşünerek kendini rahatlatmaya çalıştı ama bunun pek faydası olmadı. Özellikle de gümüş sırtlı hiçbir uyarıda bulunmadan tekrar saldırdığı için. Christina kısa bir süreliğine kafasını kaldırdı ve adamın yüzünde delirmiş bir ifade gördü. Dişleri tamamen açılmıştı ve dört nala ona doğru koşarken kollarını çılgınca sallıyordu. İşte bu diye düşündü. Ölümden sonra hayat olup olmadığını öğreneceğim yer burası. Christina gözlerini kapattı. Kaçınılmaz olanı bekliyor ve ölümün hızlı ve acısız olmasını umut ediyordu. Kendisinin bir bez bebek gibi kaldırıldığını hissetti. Gözlerini açmaya cesaret ettiğinde gümüş sırtlının onu kaptığını, bir kolunun altına sıkıştırdığını ve rahatsız edici bir yürüyüşle sık ormana doğru yola çıktığını gördü. Dişi ve gençlerden oluşan aile gümüş sırtlının her zaman en az 10 adım gerisinde kalarak itaatkar bir şekilde onu takip ediyordu. Christina'nın korkusu hafif bir histeriye dönüştü, kıkırdamaya başladı. En azından ölümü sıradan olmayacaktı. İşte buradaydı, dev bir gümüş sırtlı gorilin kolunun altında, kim bilir nereye, muhtemelen öldürülmeye gidiyordu. Gümüş sırtlı goril dudaklı bir dalın üzerinde atladı ve sonra kendini bir ağacın çatalına doğru çekti. Christina hareket ettirildiğini hissettiğinde gözlerini tekrar açmaya cesaret etti. Hala gorilin sol kolunun altındaydı ama goril şimdi onu nazikçe yapraklardan oluşan bir yatağa yatırıyordu. Zihni onu geçmişte bir yerlerde okuduğu bilgilerle beslemeye devam etti. Bu bir goril yavrusuydu. Bunları yerden biraz yüksekte, genellikle dev bir yağmur ormanı ağacının çatallarında yaparlardı. Çoğunlukla da sürekli ıslak olan zeminden uzak durmak için onu yaprak yatağına bıraktıktan sonra gümüş sırtı tekrar orman zeminine indi. Bu davranıştan ne anlam çıkarması gerektiğinden emin değildi. Goril artık ona sadece geçici bir ilgi duyuyor gibiydi. Yağmur ormanının zihninde kalçalarının üzerine oturmuş bir dal parçasıyla bir yaprak yığınını dürtüyor ve sadece arada sırada göz ucuyla ona bakıyordu. Çok fazla hareket etmeden çevresini taramaya başladı. Yuva kalın bir taze yaprak tabakasıyla kaplı, karmaşık bir şekilde örülmüş fidanların bir kombinasyonuydu. Çok büyüktü ve Christina gerçekten rahat olduğunu düşündü. Tüm bunların saçmalığı karşısında tekrar kıkırdamaya başladı. İşte buradaydı. New York'tan gelen yüksek uçan bir şirket avukatı, Ekvatoral Afrika yağmur ormanlarında bir goril yuvasına sıkışıp kalmış ve dev bir gümüş sırtlı nöbet tutuyordu.
Christina etrafındaki seslerin değiştiğini fark etti. Ağaç kurbağalarının her zamanki gıcırtısı ve Ağustos böceklerinin tiz sesi yerine cırcır böceklerine ve tanımadığı diğer seslere bırakmıştı. Ormanın her zamanki bulanık alacakaranlığında gecenin yaklaşmakta olduğunu fark etti. Yakında hava kararacaktı ve kaçmanın hiçbir yolu yoktu. Christina kısa bir süre için gece sonunun gelip gelmeyeceğini ya da gümüş sırtının işini bitirmek için sabaha bekleyip beklemeyeceğini merak etti ve sonra tamamen yorgunluktan uyuyakaldı. Uyandığında insan sesleri duydu ama bunu yorgun hayal gücünün bir oyunu olarak değerlendirdi. Etrafı aydınlıktı, sabah diye düşündü. Demek ki gümüş sırt onu gün ışıyana kadar korumaya karar vermişti. Sonra sesleri tekrar duydu. Birkaç metre ötede sırt üstü yatan gümüş sırtlı da sesleri duymuştu. Arka ayakları üzerine kalktı ve ailesini kontrol etti. Ardından tek koluyla kendini yuvaya çekti. Christina'nın tam önüne oturdu ve öne doğru eğildi. Yüzü Christina'nınkinden birkaç santim uzaktaydı. Bir dakika boyunca onun gözlerinin içine baktı. Christina o ilkel bakışın büyüleyici etkisinden kurtulamadı. Sonra gümüş sırtlı yere doğru sallandı, ailesini topladı ve ormanın içinde sessizce kayboldu. Arkasında yine insan sesleri duydu ve aniden kendisine seslendiklerini fark etti. Tüm gücünü toplayan Christina geri seslendi. Birkaç dakika içinde arama ekibi onu bulmuştu. Daldan aşağı inerken sedyeye sıkıca bağlanmış olan Christina hikayesini vahşi yaşam rehberlerinden birine anlattı. Ona hiçbir zaman gerçek bir tehlike altında olmadığını söyledi. Gümüş sırtlı muhtemelen onun yaralandığını fark etmiş ve yardıma gelene kadar onu güvende tutmaya çalışmıştı. Goriller vahşi görünseler bile nazik ve kibar bir doğaya sahiptirler dedi. Christina'nın ailesiyle birlikte olması yaralı ayak bileğiyle tek başına olmasından daha iyiydi. Christina'nın nutku tutulmuştu. Afrika'ya yaptığı bu geziyi asla unutmayacağından zaten emindi ama şimdi bir goril ailesi arasında yaşadığı şok edici macerayı sonsuza dek hatırlayacağından emindi.